Şuradan sizin için kart seçelim. Mesajlarınız nedir? Şöyle almak istedim. Deste çok büyük. Okey, kılıç şövalyesi geldi. Kızgın, öfkeli. Hızlı da olabilir. O Azize geldi. Sihirli şeyden, küresinden dünya geldi. Küresinden bir şeyler görüyor bu insan. Sizsiniz bu sanki. Ya ben sizin kendinizle barışık ve huzur dolu olduğunuzu, böyle bir sürece gireceğinizi ya da giremiyorsanız girmek zorunda olduğunuzu görüyorum. Gerçekten böyle bir içsel bir huzur yakalamak, başkalarının söylediğinden, yaptığından, hareketlerinden, dedikodularından, işte gelip gelmemesinden falan, özellikle de sizi tetikleyecek, sizi böyle öfkelendirecek falan böyle şeyler yapmasından hiç etkilenmemek, kendi merkezinizde kalmak, kendinize güvenmek gibi bir şey var kocaman burada. Yani sanki işleri biraz oluruna bırakıyorsunuz ya da bırakmanız gerekiyor. Yani ben zaten olan biteni görüyorum, algılayabiliyorum. Ama yani müdahale etmeme gerçekten gerek var mı? Her şeyi kontrol etmek kaygısında olmama gerek var mı? Ne olacaksa zaten olacak, benim olan bana gelecek. Bana faydası olmayan, gitmesi gereken şey geri gidecek. Sanki böyle şey gibi, biraz şundan da çekiniyor olabilirsiniz. Yani böyle bir şeyleri manifestlemek falan işte moda ya şimdi. Başka bir insanı çok istemek mesela. Bu biraz tabii ki hırsımızla, egomuzla ilgili. Bir de yani insanın kendisi için mesela iş istemesi, çalışma, bir şeyler istemesi falan, kendinin bir şeyleri başarmayı istemesi başka bir şey. Başka bir insanı gelip işte seni sevmesini, sana aşık olmasını, sana bağlanmasını istemek başka bir şey. Bu biraz diğer bir insanın iradesine müdahale etmek gibi oluyor. Böyle bu manifest mevzularında falan detayları var da isteyenler biliyordur, araştırıyordur zaten. Araştırılacak bir konu da değil yani, bu bir bilim değil sonuçta ama bir felsefik bir yaklaşım gibi kendiniz sorgulayarak belki bulabilirsiniz kendiniz için doğru olanı, doğru yöntemleri, inanış biçimi olarak diyorum yöntem derken. Hani böyle bir şeyleri de fazla zorlamak, bir şeylere sahip olmaya çalışmak başka bir insanın iradesine de şerh düşmeye, <laughs> hükmetmeye çalışmak anlamına geliyor. Bu da karma yaratıyor aslında. Belki böyle bir şeyin farkına varacaksınız. Hani bu konu buraya geldi. Çünkü bu buraya bakınca öyle bir şey görüyorum. Bundan sıyrılıyorsunuz. Keza başka birisi de size işte duygusal anlamda olan zayıflığınızı, e, Yani ona olan bağlılığınızı, zaafınızı böyle bir zayıflık gibi görüp size bir şeyleri hükmetmeye, bir bazı konularda hükmetmeye, yaptırmaya falan çalışıp sizin kaderinizle aslında oynamaya çalışıyorsa bunu da görüyorsunuz ve burada da biraz mesafe koyuyorsunuz gibi geldi. Şuradan alalım. Ya alamıyorum bugün, ben niye böyle tutamıyorum desteği. Bugün ellerim çok üşüdü, ondan mı? Bakalım kupa altılısı. Kılıç üçlüsü. Sen zaten gelmesen olmaz yani. Bu yapıştı elime bugünlerde. Gelmesen olmaz. Tamam. Kılıç onlusu. Peki. Ya ben şöyle görüyorum arkadaşım. Siz biraz işin içinden sıyrılmışsınız. Sıyrılın. Bakın burada bir düşündüğünüz biri var. İstiyorsunuz falan. Haber almak da istiyor olabilirsiniz. Stokluyoruz, stokluyorsunuz. Herkes birbirini stokluyor. <laughs> Ben kimleri stokluyorum? <laughs> Hani bazen hiç umurumda olmuyor da bazen bir kaptırıyorum Instagram'a. Ona bakıyorum, buna bakıyorum, bana neyse. <laughs> Ama şey oluyor yani, bilgi güçtür biliyorsunuz. <laughs> Bilgi sahibi olmak. Anyways, hani baktınız, beklediniz falan. Sanki böyle biri hani başka biriyle oradan kopup da gelemiyor bir türlü. Bu durumda da buradan da hani mutlu değil yani, kendisine falan da çok kızan. Siz de hatta müdahale edince size de kızan birisi de olabilir. Aman demişsiniz, tamam. Ama ben şunu görüyorum. Sizin bu kişiyle bir bağlantınız var. Diğer kişi, diğer şahıs, neydi o? Ha, malum şahıs diyecektim ona artık. O sanki olaya sonradan dahil olmuş gibi. Ama öyle bir şey yaşanmış ki hani o kendisini main karakter zannediyor ki bir süre main karakter olarak onunla bir ilişki yaşanmış, siz dışarıda kalmış falan da olabilirsiniz. Hani baksan sorsan ona o şey diye düşünür. Ya ne alaka, onlar eskiden tanışıyorlarmış bilmem ne, bir kere konuşmuşlar, bir kere bir şey yaşamışlar. Ya ben bu insanla, bu kadınla, bu erkekle yani 2 senedir 3 senedir beraberim. Siz sana ona ne oluyor, o kim falan, hani sorsan o öyle bir konumda gibi. Ama işte zaman, çok zaman geçirmek, çok yan yana durmak bazı bağların derinleşmesini garantilemiyor, sağlamıyor yani. Burada siz zaten hissediyorsunuz bir kişiyle samimi bir bağınız var. Bunu yaşamak, bu bağı kurmak çok kısa bir sürede bile gerçekleşebilir. Ve ya o insanın oradan vazgeçip size gelmesi falan böyle müthiş bir Ya müthiş bir acı ama hani basit böyle ya işte bizim ilişkimiz güzeldi de hani bu işte başka birilerine bakmaya başladı bilmem ne, araya başkası girdi, hani beni bıraktı gitti, ona şey, böyle hak şey beddua gibi falan. Ya onunla bile anlatamayacağım kadar derin bir üzüntü. Çünkü burada bu kişi, yani siz, sizinki, diğer kişi, çevredeki bütün insanlar, şu anda bunların bir ilişkisi varsa main karakter o, işte esas olan, esas kız o ya. Yani bu insan burayı bırakıp size geldiği noktada bütün hikaye yalan oluyor yani. Bütün yaşanmışlık, her şey yalan. Hani daha trajik bir şey. Basitçe böyle birinden ayrıldı, hemen başkasına gitti ya da daha iyisini bulunca onu bıraktı gibi. Hani o da basit değil de o basit kalır yani, onu demek istiyorum. Böyle daha önceden yaşanmış bir şey. Siz ekarte edilmişsiniz, affedersiniz. Bunun bir şeyi var zaten, ağırlığı ve vicdan azabı var. Bir de üstüne yani bu biliniyor bu arada, malum şahıs da sizi biliyor falan ama sizin çok önemsiz bir detay olduğunuzu düşünüyor. Bütün bunca zamandan yaşanmışlıktan sonra burası kalkıp bu sayfayı kapatıp size geldiğinde hani oradaki yaşanmış olan her şeyin gerçekten bir illüzyon, bir yalan, böyle hiç gerçekçiliğe esası olmayan, samimiyeti olmayan bir şeye dönüştürüyor yani herkesin gözünde. Siz de öyle düşünecek olabilirsiniz. Bu kişi de bunun böyle olacağının farkında. Bundan dolayı da bir karın ağrısı var. Hani böyle sadece ya işte hani elimdekini kaptırmayayım, sevgilimi kaçırmayayım, ya ben onu çok seviyorum. Ya seviyordur tabii ki. Herkes herkesi seviyordur tabii ki. Kimse için de kötü konuşmuyorum ama daha trajik bir durum, anlatabilmişimdir. Hani sanki o zamanı, o emeği, o paylaşımları hepsini sıfırlayacak, silip atacak bir şeymiş gibi görülüyor bu. Belki de bunu sadece malum şahıs böyle görüyor ya da görecek. Ama bundan dolayı bir korku var. Ay kartı geldi. Kupa sekizlisi. Ay değnek onlusu arkadaşım. Burayı yani ne, ben hiç yalan <laughs> söyleyemeyeceğim. Buraları vallahi bak siz dışarıdasınız. Siz dedim ya, bak siz sayfayı kapatmışsınız. Yani böyle hani sonsuza dek kapattım gibi değil de ya sizi gerçekten dışarıda konunun dışında bıraktılar ve tamam kırıldınız, üzüldünüz falan ama hani tamam artık beni ilgilendiren bir konu değil. Yani ben sevsem de üzülsem de orada iki kişi başka bir ilişki yaşıyor diye düşünüp münasebeti, irtibatı falan kesmiş olabilirsiniz yani. Ya da birisi size bunu yapmaya zorladı.
Böyle şey olmuşsunuz ya. Hani hırs yapacağım, işte onu elde edeceğim, onunla arasını bozacağım falan filan. Ne alaka yani, ne saçma kendinize yapacağınız şeyler. Ne geçecek elinize? Böyle bir şeyiniz var yani, ruhsal bir sakinliğiniz ve iç rahatlığınız. Yalnız buralar çok karışacak bakın. Buralarda çok üzüntü var. Berbat geldiğini söyleyebilirim. Ama sizinle ilgili değil, siz uzaktasınız. Belki göreceksiniz. Buralar berbat. Bu kişi burada durmak istemiyor. Çok net. Kaç seferdir aynı şeyi söylüyorum. Çok net geliyor. Ben ne yapabilirim yani? Arada başka şeyler de çıkıyor. Siz ayrısınız ya, size gelen başka insanlar falan da çıkıyor. Ve burada kalmak çok zor. Burayı terk etmek çok zor. Buradan ayrıldıktan sonra burayı bu kadar üzmüş olmanın yükünü taşımak çok zor. Ay öyle bir şarkı vardı. Sevmek çok zor, sevilmemek çok zor. <laughs> Aklıma geldi şimdi. Özlemek çok zor mu? <laughs> Okey. Müslüm Gürses miydi ya? Hadi seni alayım. Düştü bir tane. <laughs> Çok zor ama yani. Öyle kolay kolay gidilecek bir yer değil. Ne yazık ki. Hani diyorum ya, böyle söyleyince de sanki başka bir insanı güzelliyormuşum, başkasının ilişkisini övüyormuşum gibi gelmesin asla. Ama yaşanmış bir şey var yani. Bunu olduğu gibi görmek, o şekilde kabullenmek sizin için daha gerçekçi olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle terk etmeyi ve ayrılmayı düşünüyor. Çok net düşünüyor yani de cesaret edemiyor gibi. Düşün sen ya, daha düşün. Düşüne dur. Bir tane daha alayım. Güneş. Okey. Sizin için güzel günler yakında yalnız. Diğer insanlar için çok acı günler bekliyor kapıda. Bu kişi zaten burada çok mutsuz ve mutsuzluğa mutsuzluk katacak, onun mutsuzluğunu 3'e 5'e katlayacak bile olsa günün sonunda elbet yani bir gün düze çıkarım, bir gün gün yüzü görürüm yani bir gün o artık mutluluğa doğru adım atmaya başlarım. Her ne kadar üzülsem de, karşı tarafı üzsem de, şu anda zaten herkes üzgün, ayrılınca o üzüntü daha 5'e 10'a katlanacak. Ama diyor ki burada kalarak zaten güneşi görmem, ışığı görmem mümkün değil. Yani kısa vadede ya da uzun vadede bu üzüntülerin de hepsini artık göze alıp bir yola gitmem, bir şeye çıkmam gerekiyor yani. Bu işin ucu burası tıkalı.
Ne olursa olsun, kahrolacak da olsam, çok kalp kıracak da olsam, ya buradan çıkmam, bir gün hani o şansı yakalayabileceğime inanmam gerekiyor diyor. Kalmasının, uğraşmasının, bu kadar üzüntü yaratacak olmasının sebebi de bu arkadaşım. Basitçe ondan ayrıldı, ona gitti değil. Size gelirse artık bu siz daha önceymişsiniz, onu söyleyeyim. Ya da işte hani herkes kendini öyle zannediyor falan hikayede. Hani bu kişi de burada, sizinki burada diğerine sizin önemsiz bir detay olduğunuzu o kapıya çıkacak şeyler söylemiş olabilir. Hani o da ona inanmıştır. O yüzden demek istiyorum. Burada tamamen bir böyle U dönüşü yapmak çok zor. Ama tek yol bu. Bunu gerçekleştirmek. Bu kopuşu, bu ayrılığı gerçekleştirmek tek yol.